Merhabalar değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir ta- kek tarifi ile karşınızdayım arkadaşlar. Kekimi yaptım, süslemesini yaptım. Sadece tadımlama kaldı. Şimdi buzdolabına atıp dinlendireceğim arkadaşlar. Soğuk servis ediniz lütfen. Şimdi dilerseniz hemen bu güzel efsane muhallebi kekli tarifimize geçelim arkadaşlar. Hemen kasemizin içerisine üç tane yumurta ve bir su bardağı şekerimizi alıyoruz ve çırpma işlemine başlıyoruz. Köpük köpük olana kadar çırpıyoruz arkadaşlar. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da süt ekleyerek tekrar küçük bir çırpma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya ekliyoruz. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da kakao ekleyelim arkadaşlar. Şöyle, hayır tepeleme olmasın. Şöyle yeterli. Hemen onu da karıştıralım. Şimdi un ekliyorum. Burada bir su bardağı unum var. Şöyle yarım su bardağı daha ekliyorum. Ve kek hamurumu hazırlıyorum. Kek hamurumuz hazır arkadaşlar. Tepsimin altında şöyle yağladım. Hemen onun içerisine ekleyelim. Şöyle kare borcamda da yapabilirsiniz. Hemen şöyle içindekileri de alayım. Fırınımı da açtım arkadaşlar. iki yüz derecede pişireceğim. Ee, yirmi dakikada kadar yirmi dakika kadar pişecektir. Evet. Kekimizin üzerine ekleyeceğimiz muhallebimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle beş su bardağı sütümü kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum. bir iki yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı da un ekliyorum. Tepeleme olmayacak şekilde arkadaşlar. Bir tane de yumurta sarısı ekleyerek ocağa alıyorum. Muhallebim de hazır arkadaşlar. Bakın kıvam bu şekilde. Üzerine sadece bir tane vanilya ekliyoruz. Tereyağı eklememize gerek yok bu aşamada. Karıştıralım ve ılımaya bırakalım arkadaşlar. Kekimizi fırından çıkardık arkadaşlar. Şöyle sıcaklığı gitti. Şimdi şöyle bir e, şişe kullanacağım arkadaşlar. Şimdi şu kısmına şöyle kekin içerisine batırıyorum ve alıyorum şu kısmını. Üzerini süslemek için kullanacağız. Şöyle orta kısmını da yapıyorum ve içerisindeki keki alıyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere bakın göstermek istedim. Bu da çıkardığım parçalar. Dediğim gibi muhallebimiz de hazır. Şimdi şöyle her yerine dökelim.
Evet. Şöyle bir kaşık yardımı ile düzeltelim. Harika bir muhallebili kek arkadaşlar. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şu ayırdığım parçaları şimdi robottan çekerek üzerine süsleme yapacağım. Şöyle üçgen şekilde kesiyorum arkadaşlar. Evet. Bir tane portakal dilimledim arkadaşlar. Şimdi şöyle şu şekilde süslemek istiyorum. Her bir dilimin üzerine iki tane küçük portakal dilimini yerleştiriyorum. Yanına da fazla olan kekimizi çıkarmıştık. Şöyle çok az süslemek için kullanacağım. Yani çok az olması yeterli olur. Şöyle diğer kısmı için de fıstık kullanacağım arkadaşlar. Aynı şekilde diğer kenarına da şöyle fıstık tozunu ekleyerek muhallebi kekimizi hazır edelim arkadaşlar. Buzdolabında dinlendirelim. İyice soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. İftar saatimiz için harika bir kek tarifi. Asla mideyi yormayacak, şişkinlik yapmayacak. Güzel bir tarif oldu arkadaşlar. Ve işte hazır ettim arkadaşlar. Şöyle sizlere de yakından göstermek istiyorum. Şimdi buzdolabına alalım ve dinlendirmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, tatlım soğudu ve servise hazır. Şöyle bir diliminde çıkardım sizlere göstermek için arkadaşlar.
Harika bir kek tarifi oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.